Gökhöyük e, en üstte yaklaşık olarak milattan önce birinci bin, e, birinci bine tarihlenebileceğini düşündüğümüz demir çağı katmanları yer almakta. Burada geç demir çağından izlerin varlığını biz ortaya çıkan, açığa çıkan eserlerden biliyoruz. Daha sonra kurtarma kazılarından ve yüzeyde bulduğumuz malzemelerden de anladığımız kadarıyla burada hem Tunç çağı hem Kalkolitik ve Neolitik döneme kadar devam eden bir kültürel süreç bulunmakta. Aynen Çatalhöyük'te olduğu gibi birebir e, mimari anlamda yapıların benzediği, kerpiç duvarlarla yapılan yapıların burada var olduğu ve yine binaların birbirine bitişik olduğu Çatalhöyük'ten de bildiğimiz, hatta bu Konya Ovası'ndaki birçok yerleşmeden, işte Can Hasan gibi yerleşmelerden de biz bunu biliyoruz zaten. Dolayısıyla e, önümüzdeki yıllarda bu noktada çok heyecan verici verilere ulaşabiliriz. Şu an arkamızda olan açmalarda e, bir büyük demir çağı yapısını ortaya çıkardığımızı düşünüyoruz. Çünkü işte açığa çıkan e, duvarlardan, duvarların içindeki mimari yapıların buluntularından biz bunu anlıyoruz. Özellikle Orta Demir Çağı'nın e, çok böyle karakteristik seramiklerini biz e, tespit ettik. Burada açığa çıkardık. Bunun bir kısmında tamamen depolamaya yönelik büyük kap parçaları bulurken diğer kısmında daha çok dokumaya yönelik olarak bizim e, literatürde söylediğimiz ağırşaklar ve tezgah ağırlıkları bulduk. Bu da e, buradaki yaşayan geç dönem halkının aslında ciddi bir hayvan e, sahibi olduğu, hayvanların olduğu, özellikle belki de işte koyun ve keçiler olarak, küçükbaş olarak değerlendirebiliriz ki açığa çıkan hayvan kemikleri de bu tezimizi destekliyor.